22. soru. Bir şehirde bulunan 4 sokak ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Sokaklar düzdür. Her sokak diğer 3 sokak ile kesişmekte ve bir kavşak oluşturmaktadır. Bir kavşak tam olarak iki sokağın kesişmesi ile oluşmakta ve her kavşağa 4 tane trafik lambası konmaktadır. Buna göre toplam kaç lambaya ihtiyaç vardır? Şimdi sokaklar düzdür. 4 sokağımız var. Her sokak diğer 3 sokak ile kesişmekte ve bir kavşak oluşturmaktadır. O zaman şöyle, bu sokağın biri diğer sokakla kesişecek. Diğer sokak bu iki sokakla kesişecek. Son sokak bu 3 sokakla kesişecek. O zaman kesişme noktaları 1, kavşaklar yani 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kavşağımız var. Her kavşağa 4 tane trafik lambası konuyor. 6 kere 4, 24. Demek ki 24 tane lambaya ihtiyaç vardır. Trafik lambasına ihtiyaç vardır.